Rüyada tır görmek, rüya sahibinin hayatında yaşadığı sıkıntılı bir döneme işaret eder. Kişi kendisini ve ailesini de olumsuz yönde etkileyecek bazı durumlar yaşayacak, aile içinde tartışmalar olacak demektir. Hayatınızda meydana gelen bu sorun uzun zaman başınızdan gitmeyecek ve annenizle babanız veya kardeşlerinizle bu problem yüzünden zıt düşeceksiniz anlamına gelir. Yani tır görmek genel olarak olumsuzluklara yorulur. Kişinin belli başlı bir problemle uzun süre karşı karşıya kalacağını anlatır. Rüyada tır sürmek. Rüyada tır sürmek, rüyayı gören kişi için hayırlı anlamlar içerir. Kişinin ağır zor bir iş sahibi olacağını, çok çalışması gerekeceğini ama buna paralel olarak gelirinde de bir o kadar artış olacağına delalet eder. Kısacası bu rüya kişinin işine ve kazancına yönelik anlamlar içermektedir. Rüyada tır çarptığını görmek. Rüyada tır çarptığını görmek, kişinin ileriki zamanlarda şansının açılacağını anlatmaktadır. Rüya sahibinin bundan sonra şansı açılacak, hayatında uğur, kısmet, nasip egemen olacaktır. İşinde istediği konuma gelebilir, başarılar sağlayabilir, kazancını arttırabilir, sağlıklı ve huzurlu bir hayata kavuşabilir demektir. Rüyada tır sahibi olmak. Rüyada tır sahibi olmak, rüyayı gören kişinin içinde istediği o mevkiye geleceğini, çalıştığı kurumda en yüksek yerde olacağını, son sözün kendisinde olacağını anlatan bir rüyadır. Bu rüya genel olarak rüyayı gören kişinin makamına, çalışma ortamına yorulmaktadır. En sonunda çalışıp çabalayıp yetkiyi eline alacak ve imza hakkı onda olacaktır.